Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biz bugün market alışverişine geldik arkadaşlar. Ee, bizim dolabımızda hiçbir şey yok. O yüzden de bugün Mina'yla market alışverişine geldik. Evet, hadi girelim artık. Tamam, hadi girelim o zaman. Bir ses mi geldi şuradan? Yok, hadi girelim. Tamam. Evet, şimdi buradan bir tane market arabası alıyoruz. Çantamı koyayım. Hı, tamam. Ben de küçük araba alayım mı? Yok anneciğim, gerek yok. Bir tane yeter. Neyse. Ben bir kere babamla geldiğimde anne biliyor musun? Bu küçük arabalardan almıştım. Tamam, gel. Evet arkadaşlar, şimdi burası abur cubur kısmı. Ee, buradan birkaç e, bizim film gecelerimiz oluyor. On, film gecelerimiz için birkaç atıştırma kalacağız. Dondurma da alalım mı anne? İyi tamam, al bir tane. Zaten hava güzel. Çikolatalı. Bir tane de çikolata al. Tamam, bir de cips alırız. Cips burada yok galiba. Yukarıda vardır. Evet, buradan da jelibon alacağız. Benim jelibon en sevdiğim abur cubur. En sevdiğim, en sevdiğim.
Oo, en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Harika.
Anneciğim sen kamerayı tutabilir misin? Evet tutarım. Biraz ağır ama. Al. Tamam, yamuk tutma ama. Yok, tutmam. Şimdi. Anne çilekli, çilekliden al. Benim en sevdiğim meyve. Tamam, birazcık çilekliden alalım. Bir tane yeter. Bir de ben şu eskileri, eski olan jelibonları da çok seviyorum. Uzunlar bunlar böyle. Şunlar da çok güzel. İki tane alacağım bundan. Hmm, bir de şu yumurtadan, kolalıdan, ananaslıdan. Hepsinden bir tane yeter. Şunları koyalım. Bir de bu şeylerden, bunlar jelibon değil ama böyle ne diyorlardı bunlar? M and M mi? Öyle bir şey diyorlardı. <laughs> Neyse, söyleyemedim. Anne şundan aldım, bari şundan da al. Tamam, ondan da alalım.
Evet, tamam aldık. İlerleyelim, gel kızım. Durun hanımefendi. Buyurun. Köftelerimizden tatmak istemez misiniz? Hayır, teşekkürler. Ama çok lezzetliler. Lütfen bir tane tadın, ne olacak ki? İyi peki, bir tane e, tadayım. Anneciğim sen de ister misin? Hayır. Aa, tadı çok güzelmiş. Ben bundan bir tane alayım. Ya evet, çok güzel. Bir daha lütfen ön yargılı davranmayın. Anlamadım ama peki tamam, davranmam. Gel kızım. Evet, şimdi buradan içecek alacağız. Ee, ben şunları çok seviyorum. Bir kola bir de Sprite alıyorum. Anne şu bunlardan alalım mı? Anneciğim az önce aldığımız o çilekli jelibonların paketlenmiş hali. Ya da yeşil farklı gibi gözüküyor. Ya bakayım. Hayır, bence onlardan. Bence bırakalım. Peki. Gel kızım. İkinci kata çıkacağız. Anne sürpriz yumurta. Ben unutur diye düşünmüştüm ama eh, unutmadı tabii. Al. Oraya okut. Tamam, ver şimdi bana. Alıyorum. Al bakalım. Vay, çok heyecanlı. Yeşil geldi. Of. Mavi iş mor istiyordum ben. Neyse. Ama ya bundan bende var. İki tane aynı çıktı anne. Hayır, bence bundan sende yok. Hayır, babamla geldiğimizde ben yine bunu çevirdim. Yine bu çıktı, yine bu çıktı. İyi tamam, birisini de kardeşine verirsin. Of neyse. Hadi gel çıkalım. Gel anneciğim, şu tarafa geçelim. Arkadaşlar buradan bir tane tavuk alacağım. Şuradan da bir tane peynir alacağım. Burada da indirimli ürünler var. Ee, ne varmış burada? Ketçap, mayonez, hardal ve mochi. Mochi bir tane alıyorum. Artık mochiyi ne kadar çok sevdiğimi söylemiyorum. Beni tanıyan takipçilerim bilir. Arkadaşlar burada da böyle tatlılar var. Ee, bunlardan alacağım. Şundan alacağım. Ve çileklisinden. Şundan alacağım. Ay ne oldu ya?
Bunlar da hazır şeyler arkadaşlar. Burada da hazır yemekler var arkadaşlar. Bunlardan da alacağım. Bir paket sarma. Bir de tavuk. Yeterli. Buradan da bir tane cip, cips, bir tane de Nesquik alacağım. Buradan da noodle alacağım. Ben noodle çok seviyorum. Sepetimiz dolmuş galiba. iki üç parça bir şey alacağım zaten. Dolamazsın. Evet arkadaşlar, bir şekilde sığdırdım. Neyse. Buradan bir tane de ekmek alacağım. Ben de zeytin alacağım. Evet, bu kadar yeterli. Şunlar neymiş? Neyse. Evet arkadaşlar, alışverişim bu kadardı. Şimdi ödemelerini yapacağız. Evet arkadaşlar, biz şimdi poşeti bagaja koyacağız. Videomuzu da burada bitiriyoruz. Videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı, bütün videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve bu videonun altına bir sürü yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.